Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Eylül ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu ay sizin için Eylül ayı önemli. Özellikle işbirlikleri ve ortaklıklar alanında daha fazla etki alıyorsunuz. Güneş yirmi üç Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ilerliyor olacak. beş Eylül'de Venüs Başak Burcu'na geçecek ve ilişkiler alanında destekleneceksiniz. Özel ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, işbirlikleri, yakın arkadaşlıklarla ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. E, mutluluk e, verecek e, keyifli günler sizi bekliyor olabilir. iki Eylül'de Merkür Terazi Burcu'na geçecek e, ve yirmi sekiz Eylül'e kadar Merkür Terazi Burcu'nda ee, özellikle iletişimle ilgili konularda maddi konular, hisseli paralar, bazı banka işlemleri, bütçenizle ilgili düzenlemeler söz konusu olabilir. dokuz Eylül'de Balık burcundaki dolunay sizin için önemli. Ee, hayatınızın e, herhangi bir alanında yeni kararlar verebilirsiniz. Önemli dönüşümler yaşayabilirsiniz. Bu bir ilişki de olabilir, kariyerinizle ilgili bir dönüm noktası da olabilir. Ee, özellikle burcunuzda bulunan Neptün e, biraz daha e, şartların e, net olmasına, belirgin olmasına dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Çünkü bazı kararsızlıklar söz konusu olabilir. Bu da yanılgılara neden olabilir. Venüs-Neptün karşıtlığı dokuz Eylül on Eylül özellikle etkili olacağı için e, ilişkiler konusunda e, çok hayalci davranmamaya çalışalım lütfen. Biraz daha olaylara gerçekçi bakmaya çalışalım sevgili balıklar. on dört Eylül'de Mars Yay burcuna geçecek ve ayın ikinci yarısından itibaren evimiz, e, kariyerimiz, hayatımızdaki sorumluluklar, iş hayatımız biraz daha bu alanların enerjimizi daha fazla çekebileceğini, biraz daha bu alanlarda mücadele edebileceğimizi işaret ediyor. Dolayısıyla üstlerle ilişkilerde, aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerde de daha dikkatli ve özenli olmamız gereken bir dönemde olacağız ayın yarısından sonra. Evet, yirmi iki Eylül ve yakınları sevgili balıklar sizin için etkili olabilecek bir durum. Mars-Neptün karesi, ilişkilerde dengeli olmaya çalışmalıyız. Bunun yanı sıra besinler, ilaç, alkol ve sıvılardan gelebilecek bazı zararlar ve küçük kazalar da gündemde olabilir. Özellikle ilk dekanda doğan balıkların biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapacak ve yirmi dört Eylül'de Terazi burcunda keyifli bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay özellikle maddi konularda hisseli paralar ve paylaşımlar konusunda sizin için yeni gelişmeler yaratabilir ve güzel sürpriz fırsatlar karşınıza çıkarabilir sevgili balıklar. Ay içerisinde hazırladığımız haftalık videolarımızı ve günlük gökyüzü değerlendirmelerimizi de mutlaka takip edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.